Müslüm Gürses, arabesk müziğinin hiç ölmeyecek efsanesi. Hangimiz sevmedik ki be usta? Halk arasında Müslüm Baba olarak anılacak kadar büyük bir etki bırakmış, sevilen bir sanatçıydı o. Arabesk müziğinin en güçlü seslerinden halkın kalbine dokunan Müslüm Baba, Müslüm Gürses. Aslen Şanlıurfa doğumludur. Ancak ailesiyle birlikte Adana'ya taşınırlar. Onun çocukluğu da birçok sanatçı gibi zorluklar ve fakirlik içinde geçer. Genç yaşlarda tanıştığı müzik onun için hem bir kaçış hem de bir umut kaynağı haline gelir. O yıllarda büyük bir dram yaşar Müslüm Gürses. Baba Mehmet Akbaş annesini bıçaklayarak öldürür. 1965 yılında Adana'da bir çay bahçesinde şarkıcılığa başlar. Küçük yaşlarda terzi çıraklığı ve kunduracılık yaptıktan sonra o yıllarda Adana Aile Çay Bahçesi'nde düzenlenen bir yarışmaya katılmak isteyince babası katılmasını engellemek için saçını keser. Ancak genç Müslüm yarışmaya katılarak birinci olmayı başarır. O günleri şöyle anlatır. İlkokulu bitirdim. Gerisi yok. Adana'da damda yatarken uzun hava okudum. Arkadaşım halk evine gidiyordu. Ben de gittim. Derken Çukurova Radyosu'nda sanatçı oldum. Akbaş olan soyadını da o günlerde Gürses olarak değiştirir. Artık yoluna Müslüm Gürses olarak devam edecektir. 1967 yılından itibaren TRT Adana Çukurova Radyosu'nda da her hafta cumartesi günü canlı olarak türküler söyledi. 1968 yılında ilk plağını çıkararak müzik dünyasına adım atan Gürses, kısa sürede büyük bir hayran kitlesine ulaşır. 80'li ve 90'lı yıllarda zirvede olan Gürses, arabesk müziğin efsaneleri arasında yer alır. Konserleri her zaman dolup taşar, farklı kesimlerden gelen binlerce dinleyici onun müziğinde kendini bulur. Hayranları Gürses'in sahnesinde hüzün, acı ve teselli bulurken bazıları bu yoğun duygularla kendilerine jilet atma gibi tehlikeli davranışlarda bulunurdu.
Çok güç duruma sokuyorsunuz. Yapmayın bunu. Yapmayın bunu.
Gürses bu tür kendine zarar veren davranışlardan rahatsız olurdu ve dinleyicilerine kendilerini incitmemeleri için sıkça uyarılarda bulunurdu. Bursa'daki bir konserinde beklenmedik bir olay yaşanır. Fanatik bir hayranı tarafından bıçaklanır. Olayın ardından Gürses kendisini bıçaklayan kişiden şikayetçi olmaz ve onu affeder. Müslüm Baba, Tarsus-Adana yolunda geçirdiği ağır bir trafik kazasıyla sarsılır. Eşi Muhterem Nur ile birlikte seyahat ederken meydana gelen kazada ciddi şekilde yaralanır. Kafatasında ve yüzünde kalıcı hasarlar oluşur. Zor geçen bir iyileşme sürecinin ardından müziğe ve sahneye dönmeyi başarır.
Muhterem Nur, Müslüm Gürses'in tanışmadan önce büyük hayranlık duyduğu bir yıldızdır. 60'lı yıllarda Türk sinemasının önemli figürlerinden biri olan Nur, Gürses'in izlediği filmlerin başrol oyuncusuydu. Aralarında 21 yaş farkı olsa da bu durum onların aşkına engel olmamıştır. Tanıştıkları dönemde Müslüm Gürses arabesk müziğin yükselen yıldızıyken Nur sinema kariyerinde zor günler geçiriyordu. Birbirlerinin en büyük destekçileri olarak ilişkileri derin bir bağlılıkla sürmüştür. Müslüm Baba yalnızca bir sanatçı değil, birçok insanın içindeki en derin duygulara dokunabilmiş bir efsaneydi. Son dönemlerde genç nesillere hitap eden şarkılara da yer vererek onlarla bağ kurmayı başarmıştı. Müslüm Gürses, 3 Mart 2013'te uzun süre mücadele ettiği sağlık sorunları nedeniyle hayata veda etti. 2020 yılında vefat eden Muhterem Nur, vasiyeti üzerine Müslüm Gürses'in üzerine defnedildi. Değerli sanatçımıza rahmet diliyoruz.